Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili yaylar. Evet, içinizdeki ne kadar sıkıntı varsa inşallah hepsi akmış gitmiş olsun. Evet sevgili dostlarım. Evet, dipte böyle kocaman bir göz var. Sanki böyle yüreğiniz kabarmış ama böyle bir nazara bir göze gelmişsiniz. Sanki olacak bir işiniz olmamış, canınız ona biraz sıkılmış. Bir defter gibi bir şey duruyor. Yani bir dosyanız, bir kağıdınızda biraz zorluk yaşamış gibisiniz ama inşallah onlar arkada kalır diyeyim. Evet, bir de sizi böyle bir sandalın üstünde görüyorum. Sandalın üstünde gördüğüm zaman sanki bir ilişkide ya da bir maddiyatta bir dengesizlik var demektir. Yani burada al verde bir dengesizlik vardır. Yani buradaki ilişkide yerine oturmamış, sürekli tartışmalar yaşayan, kavgalar eden, bir şeyleri yerine oturtamamış ya da maddiyatla ilgili işte kazanımlar, gelir gider dengesi gibi sandal genelde dengesiz olarak ilişkide ya da maddiyatta birazcık sizi zorlayan olayların olduğunu söyleyebilirim. Ama üst tarafa doğru baktığımda iki tane fabrika bacası duruyor. İki tane fabrika bacası senin artık maddi anlamda zorluklarının biteceğini söyleyebilirim. Yani fabrika bacaları üreten, üretken, hani birinin iki olacağı, belki şimdiye kadar durağan olan bir dönemin artık arkada kalacağını, geride kalacağını, artık senin için maddi anlamda bazı düzelmelerin olacağını söyleyebilirim. Bir telefon alabilirsin bir kişiyle ilgili ama bu merak ettiğin bir kişi, sana arkasını dönmüş bir kişi, sanki aranızda biraz kırgınlık, küslük olmuş, biraz gözyaşı dökmüşsün ama böyle sanki bir sinir küpü olmuşsun. Sanki böyle hırsını alamadığın bir olay var. Yani sanki o telefonu alıyorsun ama aracılığıyla alıyorsun. Yani direkt böyle aramıyor. Direkt arıyorsun, belki telefonunu açmıyor. Bilemiyorum ama burada seni böyle sinir küpü etmiş gibi. Evet, burada da biraz çocuklarla ilgili bazı problemler var. Artık bunları çocuk sorunlarıyla biraz uğraşacaksınız diyebilirim ama yani bilmiyorum ama sanki bu çocuklar senin ama senin değil. Allah Allah. Acaba yeğenin falan mı? Yani böyle hani çok böyle sorunlarla uğraştığın senin değil de sanki böyle bilmiyorum.
Damattır, gelindir, böyle de olabilir. Onlar da senindir ama hani yanlış anlamayın beni. Hani böyle bir sorunla uğraşılıyor gibi sanki. Ama inşallah hallolacak. Evet, burada peri bacaları var arkadaşlar. Bir tatil, bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Sanki böyle hayatınızı artık her şeyi bir kenara koydum. Ben artık benim de hakkımdır gezmek, benim de hakkımdır istediğim şeyleri yapmak gibi. Burada peri bacaları tatili temsil eder. Bir tatil planınız falan varsa bu bugünlerde gündeme gelebilir. Bu tatil planları gündeme gelebilir. Kayanın başında böyle bir erkek var. Sanki böyle bir aşağı doğru bakıyor. Böyle sanki geçtiğimiz dönemde böyle yaptığı bir yatırımın ya da bazı işlerin artık ona getirisi olmasını bekleyen bir insan da olabilir. Ya da ilişkide yani böyle geriye doğru bakıyor, <clears throat> aşağı doğru bakıyor. Kendi tepeye çıkmış artık ya da yanına gelmesini istediği bazı insanlar olabilir. Bu şekilde de olabilir dostlarım. Yani belki de iş arkadaşlarıdır, sevdiğidir, bilemiyorum. Maddi anlamda yaptığı yatırımların artık ona gelmesini, cebine gelmesini, yanına gelmesini istiyordur. Bu şekilde de olabilir. Bir sevineceğiniz bir kişiyi karşılayacaksınız. Sanki böyle bir misafiriniz gibi ama misafir bir buluşma gibi. Yani böyle uzun zamandır beklediğin sanki bir olayın gerçekleşmesi gibi olacak. Yani iki kişi bir araya gelecek. Güzel de yani kötü değil. Yani burada demek ki birbirini özleyen ya da bir misafir yani. Nedense hep misafir diyesim geliyor ama buluşmaya çalışan iki kişi de olabilir. Bir araya gelecekler. <clears throat> Evet, yeni sanki böyle yeni imza atmış, yeni evlenmiş birisi. Ama bunlar yan yana değil gibiler. Sanki imzalar atılmış ya da atılmak üzere bilmiyorum ama bir araya mı gelmeye çalışıyorsunuz? Yani burada işle ilgili mi bir uzaklaşma oldu ya da ya işte biz daha yeni evlenmiştik işte bilmiyordum onun cezası vardı cezaevine girdi bunun gibi bir şey mi ya da yurt dışına mı gitmesi gerekti? Hani seni de mi alacak ya da kendimi bir işini halledip dönecek. Burada imza atılmış ama uzaklaşma olmuş. İnşallah çok yakın zamanda birbirinize kavuşursunuz sevgili arkadaşım. Yani böyle bir gurbetlik var gibi sanki böyle bir araya gelmeye çalışma var gibi. İş alanınızda sizi bugünlerde çok zorlayan bir durum var. Böyle bir sıkıntı var. Böyle makineler falan var bilmiyorum ama iş alanında sanki yapıyorsunuz yapıyorsunuz yani olmuyor. Ya da emek veriyorsunuz veriyorsunuz istediğiniz kazanıma geçemiyorsunuz.
Yani buradaki üstte duran amblem artık iş alanında da orada sorunun çözülüp hani sizin böyle rahatlayacağınız bir olay var sanki. Bir komşunuz da bir haber getirebilir. Bir kadın kapınızın önünde duruyor. Bir komşu böyle bir bilmiyorum, bilmediğiniz bir haberi alabilirsiniz bir komşunuzdan. Hani özellikle gelip böyle kapınıza size söyleyebilir. Bir kadın duruyor kapınızda. Belki de akrabanızdır, bilemiyorum ama senin bilmediğin bir şeyi söylüyor ama senin elin ağzında duruyor. Ya onun söylediğini kimseye söylemeyeceğine güveniyor ya da senin çok şaşırdın. Hani vardır ya, aa öyle miymiş falan gibi böyle duyacağı bir haber olacak. Ama sen her ikisinde de yani tabii ki söylemezsin ama çok şaşıracağım bir şey olacak. Onu söyleyeyim sana. Evet. Evet, şöyle göstereyim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir bayan görüyor musunuz? Ama gözünde yaş var. Sanki böyle ya çok kızdırılmış ya sevdiğiyle ilgili bir sorun var, bilemiyorum. Ya istediği aşkı sevgiyi bulamamış, böyle gözünde yaş duruyor. Sanki bir hayal kırıklığı yaşamış gibi diyebilirim. İnşallah öyle bir şey değildir ama maalesef ki gördüğüm bu şekilde bir malla ilgili bir beklentiniz var. Kocaman böyle yüklü bir mal, yüklü bir para. Yani böyle sizin elinizin içinde ipi. Hani bırakmıyorsunuz, bir malla ilgili bir olayı çözmeye çalışıyorsunuz sanki ama nasıl bir olay bilemiyorum ki, mahkeme mi, miras mı? Yani bir mülk, bir malla ilgili bir sorunun peşini bırakmıyorsunuz. Bunu çözmeye çalışıyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlarım, bir ferahlamaya gireceksin ama o kadar çok sıkıntılı dönemler atlatmışsın ki sanki böyle sen yürüyorsun, sıkıntı peşinde yürüyor gibi. Yani arkana dönüp bakmak bile istemiyorsun ama üst tarafta bir güneş var. Güneş inşallah senin ferah ve aydınlık günlere geçtiğin günleri gösterir. Yani inşallah bu sıkıntıların hepsi böyle arkada kalır. Sen böyle güzel ferah bir döneme geçersin. Burada da güzel bir kapın var. Yani bu kapı yapmak istediğin işte olabilir. Bir yere evrak, kağıt, hani belki iş başvurum var, belki kredilerle ilgili bir şeyim var, bilmiyorum ama tertemiz kapı ardına kadar açılıyor. Yani ben orada zorlanabilirim dediğim bir şeyde zorlanmayacaksın. O kapılar açıldığı için bunu söyleyebilirim. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.